Işıldayan Hayatlardan herkese merhaba. Ben Ebru Tolan Karahasanoğlu. Bugün gündemimizdeki konuyu biraz şematik olarak ele almak istiyorum sizlerle birlikte. Ben kendi eğitim hayatımda da yeni bir konuyu öğreneceğim zaman hep şemalaştırmayı, görselleştirmeyi tercih etmiştim. O şekilde hep çalışmıştım. Bugün de sizler için yine gündemimizde olan virüs konusunu ve bunun yarattığı kaotik ortamı ayrılma başlığı altında gerçekten böyle kollara ayırarak, şemalaştırarak kendimce sizlerle paylaşmak istiyorum. Birçoklarınız eve kapandı biliyorum veya en azından çalışmak mecburiyetinde olanlar sıkı tedbirler altında biraz daha farklı bir düzende olmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla da bugünlerde algıda seçicilik çok doğal olarak hep bu konu üzerinde çok fazla da done var. Geliyor zaten, yani televizyondan geliyor, sosyal medyadan geliyor, arkadaşlarınızla konuşurken telefondan geliyor. Dolayısıyla bir grup var. Bu grup, belki siz de onlardan birisiniz. Duyurulanlar, gösterilenler, anlatılanlar, dillendirilenler üzerinden ne yazık ki biraz karanlık bir alanda yaşıyor. Belli kısıtlamaların içinde olmak, dışarıya çıkamamak, gönlünce hareket edememek ve üstüne üstlük sürekli olumsuz, negatif diyebileceğimiz bir takım verilerin alanınıza akıyor olması neticesinde ister istemez böyle bir karanlık alanı kendi etrafınızda oluşturmaya başlayanlardan biri olabilirsiniz. Ve bunu yüreğinizde de hissediyor olabilirsiniz. Yani böyle içiniz sıkılıyor gibi, her ne kadar ara ara böyle bir derin nefes alıp ya tamam hani iyi düşünelim, konuşalım demeye çalışmanıza rağmen içerilerde bir yerlerde bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Peki ama bilin ki size de sonsuz ve sınırsız olan ışık akıyor. Dün de akıyordu, bugün de akıyor, yarın da akıyor olacak. Yani aslında siz ne kadar size duyurulanlar üzerinden dillendirilenler, gösterilenler üzerinden bir karanlık alanın içinde kendinizi hissediyor olsanız da ve gerçekten enerji manasında şu an alanınız gittikçe negatif enerjilerle daha da yoğunlaşıyor olsa da, ki bu bir gerçeklik, sonuçta size de ışık, ana kaynağın sonsuz ve sınırsız nuru akıyor. Şimdi bu grubu bir kenara bırakalım. Yani bu birinci kolumuz olsun ve onu orada bir anlığına bırakalım. Siz de kendinizi o kolun içinde, o grubun içinde kabul edebilirsiniz. Ben şimdi bir başka gruptan bahsetmek istiyorum. Bir grupta hani dünya yıkılsa umrunda olmayacakmışçasına konuşuyor, söylüyor, yazıyor, çiziyor. Hatta hayatına devam ediyor. Yani bir vurdum duymazlık var, size göre belki bir pervasızlık var, bir umursamazlık var, bir duyarsızlık var. Belki siz de onlardan birisiniz. Yani bu şekilde bir tutum, davranışla mümkün olduğunca umursamaz olmaya çalışmakla belki de kendinizi korumaya alıyorsunuz. Veya etrafınızda böyle insanlar görüyorsunuz ve anlamlandıramıyorsunuz bunları. Genelde benim gözlemlediğim, enerji anlamında gözlemlediğim şöyle bir durum var ama bu tamamen umarsız, hani pervasızlık boyutunda duyarsız olan grup aslında içten içe kendilerine de çok itiraf edemedikleri derin bir korku yaşadıkları için bu korkuyu aslında örtmeye, bastırmaya, saklamaya çalışıyorlar. Ve bunu bu şekilde dışarıya vurmaya çalışıyorlar. Ama herkes için değil. Yani bu ikinci kolun içinde bu duyarsız, umarsız davranan herkes korkusunu gizlemek için bunu yapmıyor. Bir grup gerçekten yani top patlasa yerinden kıpırdamayacak durumda. Ama bunlara da ışık akıyor. Bunlara da sonsuz ve sınırsız ana kaynağın, Yaradan'ın nuru akıyor. Onlar kendi içlerinde ne yaşarlarsa yaşasınlar ya da neyi görmezden gelip yadsımaya çalışırlarsa çalışsınlar. Belki zihin tarafında kaçtıkları var, belki duygu tarafında kaçtıkları var, belki görev, yaşam amacı anlamında kaçtıkları var. Fark etmez.
Onlara da ışık akıyor. Şimdi bu ikinci kolu da bir tarafa bırakalım. Çünkü bir üçüncü kol var. Bir üçüncü grup var. Yani bu ayrılmanın içinde başlığımız ayrılma, şema yapmaya başladık. Kollara ayırdık. Bir üçüncü kol var. Burada şu an gerçekten karanlığı seçenler var. Kim var bunların içinde? Mesela maskeler üzerinden, dezenfektanlar üzerinden rant sağlamaya çalışanlar var, değil mi? Ya da toplumun sağlığını hiçe sayarcasına işte oradan buradan kaçmaya çalışanlar var mesela. Ben diyenler var. Önce ben diyenler var. Bir şekilde hırslarının, hasetlerinin esiri olanlar var. Hatta öfkeyle, kinle, nefretle olaya yaklaşanlar var. Onlar var ya onlar, ne halleri varsa görsünler, başımıza ne geldiyse onların yüzünden geldi diyenler var. Bu olayın kızışmasına neden olduğunu düşündükleri taraflar için. Yani birileri A tarafının oyunu olduğuna inanıyor, birileri B tarafının oyunu olduğuna inanıyor. Fark etmez ama içlerindeki o kin ve nefreti, öfkeyi büyüterek kendi inandıkları üzerinden bunu püskürtenler var. Ve ne yazık ki bunlar da muazzam bir karanlık yaratıyorlar kendi alanlarında en başta ve seçimleriyle birlikte ilerleyebilmek için topluma da bu karanlığı empoze etmeye çalışıyorlar, yansıtmaya çalışıyorlar, bir şekilde korkuyu körüklemeye çalışıyorlar. Niye? İşte bir takım kazançlar elde edeceklerini düşünüyorlar. İster duygu tarafında olsun, ister gerçekten madde boyutunda olsun, kendilerince kazanç elde edeceklerini düşünüyorlar ve karanlığı seçiyorlar. Karanlığı seçiyorlar, karanlığı çoğaltıyorlar ama bilin ki aslında onlara da muazzam bir ışık akıyor. Neden? Çünkü onlar da henüz aydınlanma ve yükseliş süreçlerini tamamlamadılar. Onların da bu boyutta var oldukları süre boyunca tersini seçme şansları ve hakları var. Çünkü hala daha hür irade onların elinde. Değiştirebilirler, dönüştürebilirler. İyiyi, güzeli, doğruyu, aydınlığı seçebilirler. O yüzden onlara da muazzam bir ışık akıyor.
Şimdi üçüncü grubu da bir bırakalım. Birinci kol, ikinci kol, üçüncü kol. Bir dördüncü koldan daha bahsetmek istiyorum. Bunlar ne yazık ki azınlıktalar. Çoğalmaları için tabii ki niyet ediyor ve çalışıyorum ben kendi adıma. Teslimiyette olanlar. Yani gerçekten yürekten teslimiyetin idrakinde olup kendileriyle ilgili temizlemesi gereken, değiştirip dönüştürmesi gerekenler konusunda da yol almış, hepsini bitirmiş olmaları gerekmiyor bakın ne olur. Ama yol almış olup o içsel huzuru, dinginliği lafta değil, görüntüde değil, gerçekten içeride yaşayanlar var. Ve onlar bu muazzam ışığı çok güçlü bir şekilde çekmeye devam ediyorlar. Yani diğerlerine akıyor, alıyorlar ama bu grup zaten alıyor ve çekiyor diye de hani böyle bir ufak nüans orada belirtebilirim. Sonuç itibariyle çok önemli değil aldıkları, çektikleri vesaire. O kola da muazzam ışık akıyor. Şimdi şu noktada bir duralım ve bir düşünelim. Sizin etrafınızda hangi koldan olanlar daha fazla? Hiç önemli değil aslında, biliyor musunuz? Var mı var. Hepsinden birileri var mı? Var. Yani size de, sizin çevrenize de, sizin alanınıza da, nerede olursanız olun, kimlerle çevrili olursanız olun, bu kollardan hangisinin altındaki grupta şu an için olursanız olun, size de sonsuz ve sınırsız ana kaynağın ışığı, Yaradan'ın nuru akıyor. Gani gani akıyor. Bir tek grup var. Bir beşinci kol diyelim ona isterseniz. O ayrışan parçaların içinde bir tek kol var. Onlar karanlık olanlar.
Konumuz onlar hiçbir zaman değil ve olmayacak ama o grup ışıkla beslenemiyor. Onların besini karanlık. Siz neredesiniz? Siz şu an kendi içinizde inançlarınızdan, öfkelerinizden ve veya korkularınızdan, duyduklarınızdan dolayı karanlıkta olsanız dahi aydınlığı, ışığı alıyorsunuz, alansınız, almaya devam edecek olansınız. Öyleyse bizim bu durumu faydaya çevirmemiz mümkün mü? Evet, mümkün. Ben 7 gün önce de bunu vurgulamaya çalıştım. Neden olduğuna, niye olduğuna, nasıl ve niçin olduğuna lütfen takılmayın. Gelin biz bu durumu fayda alanında değerlendirelim dedim. Şükürler olsun o günden sonra birçok duyarlı kişinin, birçok yüreğine, özüne dönme niyetinde olan ve dönen kişinin söylemlerinde, yazdıklarında, çizdiklerinde bu faydayı vurguladıklarını, fayda tarafını öne çıkardıklarını, göstermeye çalıştıklarını ve bunun hızla yayıldığını gördüm, şahit oldum, mutlu oldum. Ama birilerinin bunu yapmasını beklemeyin ne olur. Siz de bugün bu videoyu izliyorsanız şimdi bir derin nefesle size akan nurun var olduğunu kabul edin ve başlayın yeter. Bugünlük benden bu kadar. Ümit ediyorum ki ışık tutan, farkındalık oluşturan bir video olmuştur sizin için. Varız bu boyutta hala daha, iş başındayız, gücümüz var, elbet geçecek ve biz onu kolaylıkla, güzellikle, faydaya dönüştürerek tamamlayabiliriz. Bir başka konuda, bir başka videoda buluşuncaya kadar şimdilik hoşça kalın. Her daim sağlıcakla kalın.